İki dakikadır böyle. Bu ne ya? Minecraft nasıl böyle kalabilir ki? Abi beş altı dakikadır böyle ya. Bu ne oğlum? yirmi altı dakikadır. Abi abartmayayım da yani. Bayağı uzun bir süredir böyle yani. Abi birisini trolleyeceğiz diye galiba Minecraft dünyasını bozduk. Çünkü bayağı bir süredir böyle. Allah Allah. Bir dakika olacak ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu durmuyor. Yani Minecraft dünyasında bir şey mi oldu acaba? Çünkü böyle durup durup kaldı oyun. Su sesi falan da duyuyoruz. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Aha yükleme şeyi gitti lan. Arkadaşlar bu yani bayağı uzun bir süredir böyle. Pa çiki pa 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 pa. Arkadaşlar şaka maka bu böyle. Yani bakın hiçbir şey oynatmıyor. Hatta bakın bir x'e falan alayım. Oğlum kuzenimin fotoğrafı da burada duruyor ya. Hay ben bu. Uuu. Üzüldüm ama nefret ettim. Değil ki küsemem. Saygına ihtiyacım dostlarım benimle. Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Vurma sesleri falan geliyor oğlum. Ne oluyor Minecraft'ta? Ne oluyor?